Onu beğeniyorsun.
Beğenmiyorum. Sadece bir süre niye oluyor sonra?
Al telefonunu. Ya beğeneceksin.
Ne işim var kızım benim bir kilomdan memnunum ben.
Ben orada kozmeğini alınca reklam alacağız biz
Kızım bak burada börek çörek var götürün.
Yeri mi?
oradan. Oradan satış yapacağız.
Evet. Yedik ya çok yedik. Hadi
Beğenmezsin.
Sormam ya.
Kadın bir de siz baştan bakın hadi.
Yani ben istemez beğeni var işte.
Gelin bakın. Karnınız oysa bir dua edelim şu güzel nimetler için.
Amca senin bulduğun iş de olmadı. Ya kadının böyle telefonda çok çok hoşuma gitti.
Allah sakın altında. Her şey.
Normalde gitmiyordu.
Hayırlısı eylesin.
Ondan sonra kabul ettim.
Organizasyon şefi.
Geçen hafta Perşembe. Aramıyor adres falan söylemek için. Sonra bir gün önce ben aradım. Ya dedi işte dolap yapılacak falan dedi.
Organizasyon şefi. Git.
Ben mi yapıyordum?
Bu ne?
Dolabı başkası yapıyor da.
Organizatör de.
İşte benim oraya gitmem lazım dedi. Bak iptal edeceğini söylemiyor.
İnşallah çekmiştir.
O gün de bana başka
Onlar imkan istemez mi?
Boşa gitmemiştir inşallah kamera.
Yaştan durmuyor.
hani şey yapmam.
Onlar imkan istemez mi?
Sonra dedi ki haftaya Perşembe olsun.
Yaştan Sonra
Bu sefer haftaya
Var mı?
kısmet olursa.
Perşembe gene aramıyor. Ben Çarşamba günü aradım.
Konuşuyor mu? Yok.
Başka bir kadın daha önce
Sadece resmi çektim.
Aşağı şu ayaklarını
ısrarla arıyorum arıyorum. Hiç dönmüyor.
Çekmedi herhalde.
sancıdan.
Ne bileyim ben. Bakacağım ona.
En sonunda bana geri döndü.
Yani beni bırak demeye getiriyor.
Dedim abla adresi sordum.
Sen var mı?
Hani yarın yapacağız mı falan.
Var benimkine bakan bir.
Evet diyor ev çok dağınık gibi benim bir toplamam lazım bilmem ne.
Açık koy. İki de.
Tamam dedim ben de. Bir daha da gitmem. Bir de ben anladı ona bir daha gitmeyeceğimi.
İçinde o kadar çok su var ki. Elim hemen yetmiyor ya.
Şey yapıyor. Bu sefer de yalvarmaya başladı.
Dökülüyor.
Sen bana gelmeyecek misin de bilmem ne falan. Nasıl çok dağınıkmış. Hani onun bir düzenlemesi lazım. Kadın öyle temizlemem gerekiyor falan dedi.
Oğlum benimki de çekiyorsa bir de benimkine çekse. Seni çekmez o.
Ana kamerayı çekmemiş.
Çekmez mi? Neden?
Söylemiyor.
İşte bir şey değil ki. Hı? Sende kamera yok ki.
Fotoğraflarını çekerse kamerayı çek.
Öyle olsun yani.
Ne? Yok mu? Sen telefonu değiştirdin mi ya?
Mesela olmamış ama.
Hayda. Oğlum beş lira sen telefonla ya.
Sen söyle.
Ne bileyim beş sene sen telefon var.
Yetti be ya.
Açık böyle. Ne oldu?
Bana geldin mi?
Öyle oldu yani.
Seninkinin kamerası var mı? Ben beş sene oldu.
He?
Ben kullanmıyorum.
Sen dumanla çekiyor o zaman.
Gel be.
Dumanlı mı çekiyorum?
Ne çekiyor?
Gel be.
Nereden bileyim? Çektin mi?
Sen gözün ağrıyor mu? Gözün ağrıyor mu?
O bunu çekme önemli değil. Biz bunu çeker aktarır sana ilettiririz.
Ya
Benim ben şey değil, önemli değil yani.
İptal etti.
Biliyorsun ben temizliğimi yapıyorum.
E buldum işte geleyim dedim, beni aramıyor da son dakika ben arıyorum, iptal ediyor.
Ben sana
Problemleri varsa.
Ama işte yani gönlümüzün aldık, iyi oldu yani. İki haftada bir
Mesela bir doğru sen çocuk.